Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Sabah o kadar biraz iş yaptım. Saat 11'e kadar mecbur ilaç aldım, onu bekledim. Şimdi kahvaltı yapıyorum arkadaşlar. Çok acıktım, çok. Acıktım. Kahvaltı yapıyorum şu anda. Arkadaşlar dün pikniğe gittik, gezdik oraları. Ama bir türlü çekim yapamadım düzgün. Çünkü benim telefonun önüne bir şey geliyor, durduruluyor. Onun için yapamadım. Bakacağım telefonun göstereceğim niye öyle oluyor, onu da bilmiyorum. Onun için dün yaptığım çörekler vardı arkadaşlar. Onları bile koymak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Ama bir türlü paylaşamadım. Üzüldüm. Çok üzüldüm gerçekten. Arkadaşlar işte böyle yani. İşte sofram, buyurun gelin. Arkadaşlar gönlüm açık, kapım açık. Her zaman buyurun gelin. Ben misafiri çok severim arkadaşlar. Buyursunlar. Hepsi gelsin. Bekliyorum herkesi. Hepinizi de çok seviyorum ve çok öpüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.